A yüz bir Aktüel'den kucak dolusu sevgiler arkadaşlar, on Mart iki bin yirmi iki on lira ürünleri inceliyoruz. Desenli dekorlu, lüks seramik kelebek peçetelik on lira. Kapaklı, renkli kristal leğen çeşitleri de olacak, altı litre kapasiteli on lira. yirmi dört litre, kapaklı çok amaçlı çamaşır sepeti çeşitleri yirmi sekiz lira. Alüminyum ayaklı, renkli bahar plastik bahçe masası çeşitleri, yetmiş santime yüz santim ölçülerinde seksen lira. Bölmeli, pratik iki litre kapasiteli çiçek kapak erzak kabı on lira. Desenli deterjanlık süngerlik, organizer çeşitleri on lira. Keramikadan, kare seramik sunum tabağı yirmi dört santim çapında on lira. Üçlü kulpu lüks badye takımı, üç parça on lira. King'den dokunmatik dijital ekranlı, bin sekiz yüz mililitre kapasiteli su ısıtıcı çeşitleri yüz on lira. iki katlı on iki tabak bölmeli, plastik bulaşıklık, farklı renk seçenekleri ile kırk beş lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Rakle Amber serisinden, üçlü su bardak takımı, karma renklerde on lira. Tı sıvı ölçü sürahisi, bin yedi yüz elli mililitre fiyatı on lira. Renkli bahar plastik sandalye çeşitleri de olacak, her biri elli lira. Renkli kapaklı, altı yüz mililitre kapasiteli cam yağlık ve sirkelik çeşitleri her biri on lira. Desenli kapaklı, çok amaçlı saklama ve yoğurma kabı çeşitleri, beş litre kapasiteli ürünler on lira. Organizerli kamp plaj sandalyesi, farklı renk seçenekleri ile seksen lira. Çok amaçlı rattan görünümlü komodin çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile kırk beş lira. Desenli dekorlu, seramik kaşık altlığı çeşitleri on lira. Lüks narenciye limon sıkacağı çeşitleri, bir litre kapasiteli on lira. Plastik saksılı canlı çiçek cennet kuşu otuz lira. iki kişilik, seramik çay kahve fincan seti, toplam dört parça otuz lira. dört bölmeli çok amaçlı mini saklama kabı, baharatlık seti on lira. Nehirden dörtlü uzun, çelik tatlı ve kahve kaşığı on lira. Paşabahçe'den kaktüs desenli, on iki parça çay takımı elli lira. Melamin sekiz parça şeffaf kapaklı kahvaltılık, farklı renk seçenekleri ile yirmi beş lira. Üçlü silim tren saklama kabı seti on lira. Kirli dekoratif kadife kırlent, üç farklı renk seçeneğiyle kırk lira. Gül kurusu renginde, yataklı üçlü kanepe, yüksek ahşap ayaklı beş yüz elli lira.
Vivaldi'den, yirmi dört santim çapında cam kapaklı, çelik derin tencere yetmiş lira. Gold detaylı, altı parça kahve yanı sunu bardak takımı yirmi üç lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Ayaklı Fransız, pasta kek fanusu çeşitleri yirmi lira. Üçlü kilitli kapaklı, cam saklama kabı seti üç çarpı üç yüz mililitre kapasiteli yirmi üç lira. Cam kapaklı altı parça granit tencere takımı yüz on lira. Nehir Sahra serisinden, sade altmış parça büyük aile takımı yüz doksan altı lira. Tulu porselenden, tek fiyat tam dekorlu pasta tabağı çeşitleri, adet fiyatı yedi lira. Renkli cam sıvı sabunluk çeşitleri de olacak, farklı renk seçeneğiyle adet fiyatı altı lira. Dinamik manuel çırpıcı da olacak, fiyatı ise yirmi lira. Dekorlu lüks iki kişilik, porselen kahve fincan takımı dört parça otuz lira. Sinbo Kırmızılım serisinden, filtre kahve makinesi doksan lira. Hanzade çekmeceli, televizyon sehpası yüz yetmiş lira. Kütahya porselenden, kulplu bardaklı, tam dekorlu on iki parça çay takımı altmış lira. Ördekçioğlu Ünye'den, yirmi altı santimlik küre tava altmış beş lira. Dijital baskı desenli, ikili banyo paspas takımı farklı renk seçenekleri ile yirmi yedi lira. Emsan Firuze'den, Diamond Mavi üçlü ayaklı bardak takımı yirmi üç lira. Porland'dan on iki parça dekorlu, kahve fincan seti yetmiş beş lira. Dekoratif metal standlı, yağlık sirkelik takımı kırk lira. Embos'tan desenli çelik çaydanlık takımı, bir nokta üç litrelik demliği bir nokta sekiz litrelik suluğu var doksan lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Kitchen House'tan yedi parça standlı, lüks mutfak seti kırk üç lira. Dekoratif dalgalı doksan santim yüksekliğinde, dalgalı ayna elli lira. Bambu damacana kılıfı çeşitleri de olacak, fiyatı ise on beş lira. Renkli plastik kağıt havluluk çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri beş lira. Desenli sekiz yüz mililitre kapasiteli, düdüklü emaye demlik kırk beş lira. Çelik kırk santim çapında çiğ köfte tepsisi yirmi yedi lira.
Deşten sekiz yumurta kapasiteli, yumurta haşlama makinesi yetmiş lira. Kili bambu otuz santim çapında kesim matı yirmi beş lira. Doğal bambu iki bölmeli kaşıklık on lira. Taş saksıda otuz beş santim boyunda, yapay meyve ağacı çeşitleri de olacak yirmi beş lira. Paşabahçe'den Marin serisinden, ikili cam meşrubat bardak seti üç yüz elli mililitre kapasiteli set fiyatı on lira. Luminarc'tan kaşıklı, bal ve reçel kavanozu on beş lira. Kapaklı çekmeceli, ekmeklikli çok amaçlı mutfak dolabı, opak beyaz seksen beş lira. Rakle'den karma renklerde, dörtlü otantik su bardak takımı on lira. Altı bölmeli otuz iki santim çapında, akrilik çerezlik ve kahvaltılık on beş lira. Vip Ahmet'ten, roz dekorlu lüks kızartma tenceresi, kızartma teli hediyeli altmış lira. Çift sürgülü lüks gardırop, yüz doksan santime yüz elli santim ölçülerinde beş yüz lira. Güralbon serisinden, on dokuz santimlik ikili porselen kayık tabak seti yirmi lira. Kütahya porselenden, dekorlu on sekiz parça altı kişilik yemek takımı yüz lira. Trend altı yüz mililitre kapasiteli, kişisel termos çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri yirmi lira. Fakir Bella'dan, çırpıcılı el rondosu yetmiş beş lira. Bambu tepsili, üçlü bambu baharatlık takımı yirmi lira. Tek fiyat renkli cam, yedi yüz elli mililitre kapasiteli yaplık sirkelik çeşitleri her biri beş lira. Paşabahçe'den bir litre kapasiteli, cam ölçü kabı on beş lira. Renkli ikili gülbadye seti, farklı renk seçenekleri ile set fiyatı on lira. Metal ayaklı, yetmiş santim çapında dinamik orta sehpa yüz lira. Altın ve gümüş renk seçenekleriyle, çay ve şeker kavanozu çeşitleri her biri yirmi lira. Bambu kapaklı dört yüz mililitre kapasiteli, buzlu cam kavanoz çeşitleri adet fiyatı on lira. Fakirden, kalpli waffle makinesi de olacak yüz on lira. Tek fiyat servis gereçleri, her biri beş lira. Bonera'dan ocaküstü, çift taraflı döküm tost tavası kırk beş lira. Dekoratif kalpli gece lambası çeşitleri, farklı model seçenekleri ile kırk lira. Saatli beş parça kanvas tablo kırk lira. Renkli dolap içi, pembe renk düzenleyici raf on beş lira. Desenli çok amaçlı oval kutu on iki lira. Horozlu kuyu dekorlu, tuzluk ve biberlik seti yirmi beş lira.
Kaymaz tabanlı, danıtma model mutfak halısı, seksen santime yüz elli santim ölçülerinde otuz beş lira. Zümrüt cam, ayaklı kayık sunumluk yirmi beş lira. Renkli üçlü set, duvar rafı yirmi iki lira. Paşabahçe Elsi serisinden, dörtlü çerezlik kase takımı yirmi üç lira. Plastart'tan, on dört litre kapasiteli renkli erzak kabı çeşitleri de olacak yirmi lira. Metal ayaklı, tek çekmeceli retro komodin elli sekiz lira. Buz mavisi renginde, üç boyut baskılı dört parça banyo seti kırk beş lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.